Aquapark 2. bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeniden Enes hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, Berat'ın dediği gibi bugün sizlerle birlikte Aquapark'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Şak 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 şak. Arkadaşlar hayatta kalma videomuz da gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar hayatta kalma videosu çektikten sonra biz arka planda Enes'le kasılırken çok kötü şeyler oldu. Enes anlatır mısın?
Ya ben anlatmak istemiyorum.
Tamam arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Enes'le oynarken yanlışlıkla arkadaşlar. Ay bayağı iyi gidiyorduk. Güzel oynuyorduk. Ama bir anda Creeper'lar gelip bütün evlerimizi yok etti.
Arkadaşlar ev diye bir şey kalmadı.
Harbi arkadaşlar. Hayır bir tane daha eve taşındık. O da gitti. Şu anda Minecraft durumumuz kötü yani arkadaşlar.
Kanka evet arkadaşlar, ama bugün yani inşallah güzel bir hayatta kalma videosu gelir.
İnşallah arkadaşlar. Bakacağız arkadaşlar, inşallah gelir. Çünkü harbi kötü oldu o zaman.
Berat hokus pokus yap.
Hokus pokus. Tamam.
Berat bir şey söyleyeceğim de kanka, insanlar bu kaydırağa nasıl çıkacak?
Ne?
Onu ben tam anlayamadım.
Oğlum ben bunu yapacağım.
İnsanlar
Ben onu daha yapacağım. Merak etme. Sen bana sal. Arkadaşlar biliyorsunuz önceki bölümde buraya yemek yapma alanı yapmıştık. Buraya da bir tane su yapmıştık. Enes'in de kaydırağını yaptı. Daha yapıyor mu bilmiyorum. Yapıyor mu Enes? Bitti mi yoksa? Evet, Enes de bitirmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Enes'in de kanalına gidip ona abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
O da edit yapıyor genellikle. Hiç video çekmez kendisi. Ama arkadaşlar bir gün Enes'e gidersem ona nasıl video çekmesini öğreteceğim.
Hem arkadaşlar Berat benim yanıma gelirse hem video çekmeyi hem de arkadaşlar canlı yayın açacağız Berat'ta, değil mi Berat?
Evet arkadaşlar. Enes'in de bugün gerçek yüzünü gösteriyoruz.
Evet.
Bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan böyle. Sonra arkadaşlar buraya bir tane küçük bir havuz yapacağız. Çünkü insanlar kaydıktan sonra bu havuza düşmesi lazım. Değil mi Enes Paşa?
Arkadaşlar bunun kenarlarını şöyle sarı yaparım. Arkadaşlar ben böyle genellikle şey yapıyorum ama kapalı havuz da yapacağım. Hadi bakayım. Arkadaşlar ortaya da bomboş ortaya da bir tane boş havuz yapacağız. Onu da insanlar yapar. Ve oturma yerleri yapacağız. Değil mi Enes?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bugün inşallah güzel bir hayatta kalma videosu gelir.
Evet arkadaşlar inşallah bu sefer her şeyi düzeltiriz. Amin. En son biz akşamda mı kalmıştık Enes?
Bilmiyorum.
İnşallah akşamda gibi.
Benim dünyamda ama galiba.
Aynen senin dünyan. Benim dünyamda arkadaşlar her şey huzurlu. Yani o dünyada o kadar gelişmiş ki.
Arkadaşlar
Sen de bir tane havuz yap. Ay kaydırak yap.
ama ben şuraya bir tane küçük havuz yapmak istiyorum.
Aynen.
Bebek havuzu.
Aynen bebek havuzu yap. Oğlum direkt büyük havuzla bebek havuzunu birleştirsene. Ha tamam.
Bekle şimdi çok mini model bebek havuzu yap.
Evet arkadaşlar Enes'in mini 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 şeyleri iyi olur. Tamam arkadaşlar şimdi buna en iyi dökme yerine geldik. Su dökme.
Oha bebek havuzu. Ben bebek havuzu yapmayacağım.
Tamam.
Normal havuz yapacağım.
Arkadaşlar şimdi böyle havuzumuzu yapıyoruz. Bakalım arkadaşlar, en sonki bölümde biliyorsunuz bilet alma yeri vardı. Ve biz Enes'te otel yapmıştık. Orada birlikte bulduk. Değil mi? Değil mi Enes? Enes?
Hı.
Değil mi?
Evet.
O arkadaşlar su çok iyiydi lan. Uy, su çok iyiydi. Lan. Allah suyu çek. Arkadaşlar bir yanlışımıza gördünüz ne oldu. Şöyle düzleştirmem lazım. Heh tamam su. Arkadaşlar bu şeyimiz de bitti. Uf arkadaşlar iki kaydırak çok iyi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar yerimiz sınırlı kaldı galiba.
Arkadaşlar katılmak isteyenler abone olup like at.
Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buradan da giriş. Enes buraya niye kapı ekledin kardeş? Enes buraya kapı eklemiş arkadaşlar, hemen kırdık tabii ki de. Bunu hemen şöyle kapatalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan da bir tane kaydırak yapalım. Bu sefer bu hangi renk olsa arkadaşlar? Bir bakalım hangi renkler var. Ay bu sefer de koyu yeşil yapalım. Ama bu kapalı havuz arkadaşlar. Kapalı havuz. Biliyorsunuz korkanlar vardı aranızda. Arkadaşlar prolar korkmaz. Ben korkmuyorum mesela. Eskiden korkuyordum da. Yani çocukken herkes korkar normal. Ama büyüdüğünüzde arkadaşlar korkmuyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar bu havuzu kapatacağız. Kollarını falan yapmalıyız. Tamam. Böyle bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu havuz da Enes'in yaptığı havuza gelsin. Bu kaydırak. Direkt buraya istediğim gibi olmuyor. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle yapacaktık herhalde. Şöyle getireceğiz.
Ben büyük havuz yapıyorum.
Tamam. Bekleyin arkadaşlar, çok şey oldu. Çok yakın oldu arkadaşlar. Şimdi bunu biraz daha uzaklaştıralım. Son bir adımda. Tamam. Hemen hokus pokus arkadaşlar. Hokus pokus abracadabra. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan tamam arkadaşlar, kapalı havuzumuz bitti. Şimdi bunu gerekli olan kapatmak arkadaşlar. Kapalı üstünde sonuçta. Ama ilk altlarını yapmalıyız.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı açmayı unutmayın. Bunu söylemedik.
Evet arkadaşlar.
Ve Enes'in kanalına da abone olabilirsiniz. O da arkadaşlar sonuçta edit üretiyor. Enes editçi ya arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma abone olanları söylüyorum. Yakında çok güzel bir edit geliyor.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar edit ustası Enes'tir. Ben.
Video ustası benim.
Evet ben video ustasıyım arkadaşlar. Şurayı da hemen kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar biz Enes'le bayağı aquapark yaptık. Bir kere yapmıştık da o gitti köy. O köy. Aga be. Değil mi Enes, hatırlıyor musun o köyü?
Evet.
Kum köyü. O bayağı iyiydi ya. Hiçbir şekilde arkadaşlar dışarısı gözükmeyecek. Ve içerisi kapkaranlık olacak ki koksun. Üstünü kapatmalıyız. Üstü kapanacak. Lan burayı yapmamışım. Arkadaşlar şimdi bu aquaparkımızı bitireceğiz inşallah. Çünkü cidden aquaparkta yer kalmadı.
Ondan sonra hayatta kalma.
Aynen. Ondan sonra arkadaşlar hayatta kalma videosu. Arkadaşlar bu aralar videolar uzun geliyor. Çünkü Enes var. Enes olmasa kısa video atarım. Çünkü arkadaşlar Enes videolar çok izlendiği için o kadar şey.
Enes de çok izlendiği için arkadaşlar.
Berat ne yapıyorsun oğlum?
Ne oldu?
Kanka ben sana şey dedim ya, ben normal havuz yapacağım diye. Sen kaydırak yapmışsın.
Evet yaptım.
Efendim.
Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar Enes aramızdan ayrıldı maalesef. Enes bir yere gidiyor herhalde. <laughs> Yine her zamanki Enes. O yüzden arkadaşlar bugün hayatta kalma gelemeyecek herhalde. Onu anladık. Çünkü arkadaşlar Enes olduğunda hayatta kalma atarım. Lan. Şimdi arkadaşlar buraya yaptık. Oo, burası çok kafa çarpıyor. Şimdi arkadaşlar buraya gidiyorsunuz. Buradan hemen suyu atalım. Bakın su gelecek mi? Ama geldi. Ama bir taraftan geldi. O yüzden buraya da ekliyoruz. Oha. Uf, oğlum çok iyi geldi lan su. Şimdi arkadaşlar Enes harbi bitirmiş yeri. İyi yapmış. Hemen Enes'in yaptığı yeri suyla kapatıyorum. Enes bu videoyu izleyecek büyük ihtimalle. Çünkü neler oldu diye izler çünkü. Böyle şey yapıyorum da oraya niye yapıyorum Enes Paşa? Yani burası yarım kaldı herhalde arkadaşlar. Çünkü orayı yükseltmiş, burayı yükseltmemiş. Niye yapmamış hiç bilmiyorum. O yüzden onu da ben yaptım. Her şeyi ben yaptım zaten. Şöyle hemen aç. Arkadaşlar ya şunu yaparken bayağı zorlanmıştık. Arkadaşlar haftanız nasıl geçiyor? Umarım iyi geçiyor. Tamam arkadaşlar. Biz zaten arkadaşlar video çekiyoruz. Bizim öyle geçiyor arkadaşlar ya. YouTube'dan hayat böyle. Allah! Oha nasıl geldi lan? Oha kapandı. Arkadaşlar. Kapalı suyumuz ve arka parkımız bitti arkadaşlar. Devlete hayırlı olsun. Arkadaşlar.
Ve şuraya da hemen bana tekne koyacağız. Kaç tane tekne yeterli arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde iyi şeyler atarız. Acaba bu Aquapark serisi bittiğinde neler olacak? Bu final arkadaşlar ya, evet. Final zaten. Maalesef Aquapark'ımızın serisi bitti arkadaşlar yani. Bir şey kalmadı. Ya bilmiyorum, final de olabilir. Yani bir şeyler yapar. Bakın daha şurası var. Şu alan da var. O yüzden oraya da bir şey yapacağız. Burası boş kalmayacak. Evet. Arkadaşlar ben çok merak ettim kapalı havuzu. O yüzden bir tane kaydırak alacağım. Tekne alacağım. Hemen alırım. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar buna hızlıca binmeliyiz. Ve gidiyoruz. Allah! Oo! Arkadaşlar çok iyi. Vallahi çok iyi. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Like ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bizden bay bay.